Bediüzzaman'ın Ruslara esir düşme hadisesi. Olayın üçüncü şahidi, Üstad Bediüzzaman'la aynı müthiş vakada bulunmuş ve sağ kalmış Van Çoravanisli Ali Çavuş, merhumsa o acıklı günün hatırasını şöyle anlatıyordu. Bizzat birkaç defa dinlemiştim. Seyda'nın gönüllüleri içinde en genci bendim. Yaşım henüz 16-17 idi. Bitlis muhasarasında sağ kalan 4 kişiden birisi de benim. Bitlis muhasarası şöyle olmuştur. Seyda Bediüzzaman Hazretleri Bitlis'i müdafaa için Muş taraflarında kalmış olan topları kurtarmak üzere 300 kişilik gönüllüleriyle gittiklerinde ben de içlerindeydim. Biz geceleyin toplara doğru giderken Muş'un Ruslar tarafından işgal edildiğini yolda bize rastlayan ve oralardan kaçıp gelen ahali ve askerlerden öğrendik. Üstad Bediüzzaman bizleri 14'er kişilik mangalara taksim ederek 14 tane topları kurtarmaya, 6 kişilik bir müfrezeyi de cephane kaçırmaya memur etti. Biz top ve cephaneleri getirip Bitlis-Tatvan yolu üzerinde mevzilenmiş bir nizamiye taburumuza teslim ettik. Bu arada Ruslar da üç koldan taarruza geçip bizi Bitlis boğazında mahsur bıraktılar. 7 gün geceli gündüzlü Ruslara karşı müdafaa yapıldı. Hazreti Üstad da bu harpte bir defada 3 mermi isabet etti. Bunlardan birisi hançerinin kabzasına, diğeri tütün tabakasına, öbürü de sağ omuzuna isabet etti. O zaman bu hale şahit olan kumandan Kel Ali Üstad'a, "Herhalde hocam size kurşun tesir etmiyor," demişti. Üstadsa, "Allah insanı muhafaza ederse değil kurşun, top mermisi bile onu öldüremez," demişlerdi. Bir hafta şiddetli müsaademeler, çarpışmalar neticesinde Ruslar Bitlis'e giremeyeceklerini anlayınca Tatvan yolu üzerindeki Papşin Hanı'nı tahliye edip geri çekilmekteyken tam o sırada Ermenilerin rehberliğiyle Bitlis'in güneyindeki Güzeldere yolundan Simek nahiyesi üzerinden Bitlis-Siirt yolunu kesip Araplar Köprüsü'nü tuttukları görüldü. Gece yarısından sonra Bitlis'e taarruza geçtiler. Tabi bu arada Bitlis halkı, çoluk çocuk herkes kaçıp kurtulmuştu. Askerlerimiz, vali vesaire de kimse kalmamıştı. Bitlis'in içinde sadece Bediüzzaman ve 25 kadar gönüllüsü kalmıştık. İşte o gecenin yarısından sonra artık Bitlis'in sokaklarında Ruslarla göğüs göğüse, el ele ateş ediyorduk. Arkadaşlarımızdan 4 kişi müstesna hepsi şehit oldular. Üstadın öz yeğeni Ubeyd tam benim yanımda şehit düştü. Hatta Rus askerlerinin tüfeklerinin ağzından çıkan ateşin Ubeyd'in karnına kadar uzadığını gözümle gördüm. Ubeyd şehit düştüğü an bana, "Ali koş, kemerimdeki altınları ve üzerimdeki elbisemi al, gavurların eline geçmesin" demişti. Artık Rus askerleri bizi dar bir çember almışlardı. Biz dört arkadaş üstadın arkasından koşuyorduk. Sırayla bizler tüfeklere mermi şarjörünü takıp üstada veriyor, boş tüfekleri alıyorduk. Üstad silahı o kadar çevik kullanıyordu ki sanki otomatiktir. Durmadan Rusların üstüne ateş yağdırıyordu. Bir defasında yine dolu tüfengi kendisine verdiğimizde meğer unutarak emniyette bırakmışız. Silah ateş almayınca üstad o kadar hiddet etti ki hayatımda ondan öyle bir şetim duymamıştık. Kürtçe "Jikune hafte ikarikatno" dedi. Ardından "Bana bozuk silah veriyorsunuz" diyerek tüfeği bir kayaya çarptı, parçaladı. Biz hemen ikinci dolu bir tüfeği kendisine uzattık. Tam bu sıralarda Rus askerlerinin içine vurarak onların dört sıra çemberlerini yardık. Şehrin Kızıl Mescit yakasına geçmek istedik. Önümüze kemer gibi bir duvar geldi. Üstad o duvardan aşağı atladı. Meğer karın altında karla örtülü büyük bir taş varmış. Üstadın bir ayağı o kaya parçasına değmiş. Bizler de atladık. Baktık üstad olduğu yerde oturdu ve "Arkadaşlar, kader bizi esir etti. Allah-u alem bir bacağım kırıldı. Gelin beni settarede bir yere götürün" buyurdular. Biz hemen toplandık. Üstadı üstü kapalı bir su arkadın içine götürdük ve oturduk. Su arkadın üzerine bir iki tüfeğimizi uzatarak üstadın ayaklarını tüfeklerin üstüne koyduk. Biraz istirahat ettikten sonra üstad bize "Kardeşlerim, kader beni esir etti. Siz gidin kendinizi kurtarmaya bakın. Sizlere hakkımı helal ediyorum" demesi üzerine hepimiz hüngür hüngür ağlamaya başladık ve "Seyda" dedik. "Seni bu halde bırakıp nereye gideriz? Bizde gayret namus kalmadı mı? Ölürsek de kalırsak da hizmetinizde olsun." Bu vefakarane manzaradan üstad da duygulandı ve "Madem gitmiyorsunuz peki öyleyse" dedi. Biraz sonra Üstad Hazretleri bizim kat'i kararımızı öğrenince bir miktar düşündü ve bize bir tedbir söyledi. "Öyleyse" dedi, "biriniz gidin Ruslara haber verin, gelsinler bizi alsınlar götürsünler." Fakat biz bu tedbire emin olamıyorduk. Ruslara haber verirsek belki gelir üstadı öldürürler diye. Bu defa kendi aramızda çeşitli tedbirler üzerinde tartışmaya başladık. O tedbirlerden birisi içimizde cüssesi iri Molla Musa isminde bir arkadaşımızın sırtına üstadı yükleyip bağlayacağız. Geri kalanlarımız da silahlarımızı ellerimize alarak üstadın sağından solundan yürüyeceğiz. Karşımıza Ruslar çıkarsa muharebe edip geçmeye çalışacağız. Bu tedbiri uzun uzadıya düşündük. Nihayet bu tedbirin de tehlikeli bir iş olacağı kanaatine vardık. Bu esnada Üstad Hazretleri bize söylemiş olduğu ilk tedbirini bir iki defa daha hatırlatıverdi.
Ancak biz o tedbirden korkuyorduk. İşte böylece o halde 34 saat zamanımız geçmiş oldu. Soğuk, kar, açlık, uykusuzluk, korku ve hiddet karışımı bir halet içindeydik. Ben yaşça hepsinin küçüğü olduğum için zaman zaman soğuktan, açlıktan, uykusuzluktan baygınlıklar geçiriyordum. Fakat bakıyordum Hazreti Üstad hiç durmadan bir şeyler okuyor. Arada sırada bizlere dönerek kuvve-i maneviyemizi takviye edecek şeyler söylüyordu ve biz az olan mermilerimizi basit birkaç düşmana karşı sarf etmeyeceğiz. Kendimizi ucuza satmayacağız. Ne vakit çoklukla düşman askeri üzerimize gelirse silahlarımızı o zaman kullanacağız gibi sözlerle cesaretimizi tahrik ediyor, bizi teşcih ediyordu. Bir ara yine ben baygınlık gibi uyuklama içindeyken uyandım, üstada baktım. Yine bir şeyler okuyordu. Bir halis ve samimi halet içinde "Seyda!" diye bağırdım. Üstad, "Ha dahaya kurban" dedi. Yani annen sana kurban ola. Dedim, eğer ahirette bizi arayıp şefaatçi olmazsan hakkımı sana helal etmem. Bunun üzerine Hazreti Üstad mütebessim bir çehreyle bana bakarak "Peki daye hayran" dedi. Merhum Ali Çavuş 1962 yılında Van'da bizlere bunları anlatırken adeta o günlere geçmiş ve o kutsi haleti yaşıyormuş gibi anlatıyordu. Gözleri açılmış, celallenmiş, bağıra bağıra anlatıyordu. Merhum Ali Çavuş hatırasına devamla demişti ki, en nihayet bilmecburiye Hazreti Üstad'ın tedbirinde karar kıldık. İçimizde Abdülvehhab ismindeki arkadaşımız biraz Rusça bildiği için tüfeğinin başına teslim işareti olan birimizin sarığını yırtıp bağlayacak ve buradan aniden fırlayıp çıkacak, gidip Ruslara haber verecektir. Şayet Abdülvehhab da geri gelmezse artık bilmecburiye birimiz üstadı sırtına alacak, kalan ikisi de ellerimize silahlarımızı alarak çıkıp kurtulmaya bakacağız. Karar tamam mı? Tamam. Abdülvehhab tüfeğinin ucuna beyaz bir sarık bağladı, üstadın elini öptü, bizlerle de helalleşti ve Bismillah deyip çukurdan dışarı fırladı. Bizler de hazır ol durumuna geçtik. Bir saat kadar zaman geçti. Bir silah sesi duyduk. Eyvah, herhalde Abdülvehhab'ı vurdular zannettik. Fakat az sonra bazı ayak seslerini duymaya başladık. Tüfeklerimizi ellerimize aldık, bekledik. Baktık Abdülvehhab arkasından da Rus askerleri. Üstadı gördüler, acele bir sedye getirdiler. Tüfeklerimizi teslim aldılar. Üstadı sedyeye koyup omuzlarına aldılar. Bizler de etrafında yürümeye başladık. Böylece giderken yolda Ermeniler bizim bulunduğumuzu duymuşlar. Bizi öldürmek için sağdan soldan hücuma geçtiler. Fakat Rus askerleri etrafımızda halka tutarak bizi muhafaza altına aldılar, öyle götürdüler. Eğer Rus askerleri olmasaydı Ermeniler bizi sağ bırakmazlardı. Nihayet bizi götürüp eskiden otel, o anda ise Rusların 2. Ordu karargahının yerleştiği binaya bırakıp bir odaya koydular. Binanın kapısında bizi bir alay kumandanı karşılamıştı. Bizim aç ve susuzluğumuzu anlamış olacak ki Birkaç Rus askerini gönderip Bitlis'in metruk bırakılmış evlerinden ekmek parçalarını bulup getirmelerini emretti. Askerler gittiler. Biraz sonra yarım çuval kadar eski ekmek parçalarını bulup getirdiler ve ortamıza çuvalı boşalttılar. 3 gün bir şey yememiş olan bizler o eski ekmek parçalarını baklava gibi yemeye başladık. Üstad Hazretlerini ayrı bir odaya aldılar. Ona kızartılmış bir tavuk getirdiler, önüne koydular. Yemekten sonra üstadın bir bacağını sarmak için bir sıhhiyeci asker getirttiler. Üstadın ayağını alçıya alıp sardılar. Üstad sanki hiçbir şey olmamış gibi Ruslara hiç ehemmiyet vermiyordu. Bu binada tahminen 2-3 saat kadar kaldık. Sonra bir müfreze Rus askeri refakatinde üstadı yine sedye ile Bitlis hükümet konağına götürdüler. Burada bizi ilk karşılayan esmer, zayıf, uzun boylu bir zabitin gözlerinden yaşların aktığını gördük. Meğer o zabit Müslüman Tatarlardanmış. Bizi karşıladı ve valinin eski makam odasına bıraktı. Bir hafta kadar burada bekledik. Bir gün buraya generalin yaveri geldi. Bediüzzaman Molla Said'i sordu. Generalin onu istediğini söyledi. Üstadın ayağı kırık olduğu için yine sedye ile tepe başındaki binaya götürdüler ve onu generalin odasında, bizleri de salonda bıraktılar. General Rusça bazı sualler soruyordu. Seslerini duyuyorduk. Üstad Türkçe cevaplar veriyordu. Bazen öyle celalli, öyle şiddetli mukabelede bulunuyordu ki bizler salonda korkumuzdan titriyorduk. Hatta masaya indirdiği yumruklar bazen bir tabanca sesini veriyordu. Üstadın bu sert, bu hiddetli mukabelelerinden her an için bizi kurşuna dizmelerine sebep oluyor diye titriyorduk. Bu isticvaplar, istintaklar 2 hafta kadar sürmüştü. Hükümet konağında toplam 27 gün kadar kaldık. Not: Ali Çavuş her ne kadar üstadın kırılmış ayağının tam iyileşmesi için Bitlis'te 27 gün kaldık demişse de, Muallim Mektebi'nin son sınıfındayken ihtiyat zabiti olarak askere alınıp, üstad gibi Ruslara esir düşen ve Üstad Bediüzzaman'la Kostroma'ya kadar yolculuk yapan Muhammed Feyyaz Efendi'nin hatıratında ise Hazreti Üstad'ı Rumi 5 Mart'ta yani miladi 18 Mart'ta Bitlis'te Tatvan arasındaki Başhan'da gördüğünü kaydeder. Bu kesin tarihli bilgiye göre Hazreti Üstad Bitlis'te sadece 14 gün kalmış oluyor. Bitlis'ten sonraki Kostroma'ya kadar esaret yolculuğu da yine kesin tarihlerle bildirilmektedir. Sonra bizi ilk zamanlar Bitlis'in jandarma merkez binası, şimdi adliye binası olan binaya götürdüler. Orada 25 kadar yüksek rütbeli subay ve memurlarımız da vardı. Bu arada bir gün generalin yaveri yine geldi ve üstada hitaben hizmetçilerinden bir iki tane alabilirsiniz, sizi sevk edeceğiz dedi. Üstadsa hayır, bunlar benim hizmetçim değil, kardeşlerimdir dedi. Fakat bizler ağlaşarak kendisinden ayrılmak istemediğimizi söyledik. Bu manzara karşısında üstad bizi teselli etmek için esir düşmüş polis müdürümüz İrfan Bey'e talebelerimi sana emanet ediyorum. Orada onları polis olarak göster dedi. Sonra bizi üstaddan ayırdılar.